Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. EA FC 24 futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda takım yönetimi, takım kadroları, kadro merkezi gibi bu 3 sekmenin neler olduğunu ince detaylarına bakış atacağız. Takım yönetimine giriyoruz. Takım yönetiminde gördüğünüz gibi kadrolarımız, mevcut kadrolarımız görüyoruz. İşte kadro dışı olanlar, yedekler, yani yedek kulübesinde oturanlar ve de ilk 11'imiz. Çeşitli değişiklikleri buradan yapmamız mümkün. Dizilişlerde diziliş, formasyon aynı şey zaten. Burada hangi tip bir dizilişle oyun oynayacaksak onu buradan seçiyoruz ki şu anda Galatasaray'ın varsayılanı üzerindeyiz. Bunun ince ayarını, yani buradan seçtiğimiz dizilişi ki 4-2-3-1 dizilişini şu anda seçmişiz. Bunun için de kadroya gelerek değiştirmek istediğimiz yere, misal sol beki daha geride tutmak istiyorsanız kareye basarak ince bir ayar yapmak mümkün. Diyelim ki buraya koyalım. Ve bunu da biraz daha çizgi çekeceğim diyorsanız şu şekilde, ya da bunları buradan istediğimiz şekilde değiştirip daha farklı bir ince ayar yaparak dizilişi kendimize göre özelleştirebiliriz. Bunu değiştirdiğimizde özele dönüyor. Yani hazır kalıpların haricinde bunu özele de getirip kendimiz karma bir oyun yaratabiliyoruz. Yani taktiksel vizyonumuzu karma bir şekilde de yapabiliyoruz. Mesela şu doğrudan pas, ileri koşu, bunların hepsini antrenörlerimiz yerine getirebiliyor. Bu şekilde farklı bir taktiksel vizyonu da üretebiliyoruz. Roller görüldüğü gibi işte takım kaptanı kim olacak, penaltıyı kim atacak. X'e bastığımızda o oyuncunun becerilerini görerek de kimin ne yapabileceğini buradan karar verebiliyoruz. Talimatlar da kişisel talimatlar. Oyunculara ince ayarlar verebiliyoruz. Mesela sol beke diyelim ki ataklarda geride kal, sen atağa çıkma ya da her seferinde bindir şeklinde yapabildiğimiz gibi de varsayılan yaparak oyuncunun kendisine bırakıyoruz. Oyuncunun artık durumu neyse ona göre bırakılabiliyor. Ya da Icardi'ye girip mesela göbekte kal, efendim ileride kal, hiç gelme, böyle de bekle. İşte arkaya koşu yap, agresif top kes ya da öyle ölçülü top kes şeklinde, ki açıklaması da zaten orada var. Bu tip talimatlarla ince detaylar verebiliyoruz. Bu örneği de şöyle bir göstermiş olduk. Kadro merkezi de daha ziyade teknik bilgilerle ilgili. İşte oyuncular ne kadar oynamış, nasıl bir gelişim sergiliyor vesaire. Bunları zaten transfer diyorum, antrenman bölümünde daha kapsamlı şekilde işledik.
Ve burada da şunu görebiliyoruz. İşte maaşları, değerleri ve de sözleşmenin ne kadar kaldığı. Bununla birlikte kiralık oyuncular kim ve de takımımızda kimler kiralık oynuyor. Bunları görebiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman Galatasaray bu kadar kişiyi mesela kiralık vermiş. Yani bunun en kolay yöntemi aslında numaradan sıralamak. Numarayı sıralayınca kiralık olanlar numarası olduğu için şu anda net bir şekilde gözüküyor. Kadro merkezinde de bunları görmek mümkün. Aynı zamanda kadro merkezinde diyelim ki şöyle sözleşmeye geldiğimizde bunların 11 ayı kalmışsa da bir yılı üstüne tıklayarak, ki artık mesela bu Muslera emekli olacağı için Mertens pardon bizimle sözleşme imzalamayacak. Mesela şuna bakalım. Sözleşme görüşmesi vesaire gibi durumlara ya da forma değiştir. İşte gelişim planı ayarla, transfere koy, kiralık koy ya da tamamen bloke koy, hiçbir şekilde satmayacağım şeklinde bilgileri kadro merkezinden yapıyoruz. Serimizin diğer videolarında göz atmayı ihmal etmeyin oyun severler. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.